Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün de e, Livik haritasına atlıyoruz. Midsteine'e gidiyoruz yine merkeze. Sıradan bir eşleşme oldu. E, gerçekten güzel bir maç oldu. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, atladık. Arkadaş takip etmedi bizi. E, bakalım burada kimler karşımıza çıkacak. Genellikle dolu oluyor. İki kişi şu an önde gidiyor. Onlar önden indi. Silah denk gelmez umarım onlara hemen. Maalesef bana da silah gelmedi. En iyisi şuradan atlayayım. Ardından içeri girsem, oradan silah bulup sonra onlara gitsem çok daha güzel olacak. Silahımızı bulduk neyse ki. Şu an savunmasız değiliz. Bekliyoruz. Aynı zamanda diğer malzemelerimizi de toplayalım şöyle. Bu daha güzel iş yapar. Yukarıda sesler, iki ayak izi. Evet, az önce gördüklerimizin ayak izleri olmalı onlar. Şurada bir duralım bakalım bir. Hemen bir üst katında olsa gerek. Ses öyle geliyor. Hadi. Hadi bekliyorum sizi. Hadi. Hadi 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 hadi. Yaklaşıyor sesler. Şimdi oraya bassam iki kişiler. Olmayacak. En iyisi şurada biraz bekleyeyim bakayım şöyle bir. Onlar da sanırım karar veremiyor. Bassalar mı basmasalar mı diye. Gelirler şimdi ya. Aşağı mı atladı? Ee, kimse gözükmüyor. Heh, şimdi atladı. Gel bakalım. Hop. Aldım vallahi. Normalde bitirmezdim ama yerimi söyleyecekti büyük ihtimalle. O yüzden bitirmek zorunda kaldım. Bir kişi daha. Süper. Nereye atmakla kurtulamazsın oğlum sen ya. Neredesin sen? Neredesin? Neredesin? Canını dolduracaksın. Ne yapacaksın? Oha. Nereye kaçmış? Kurtulabileceğini zannediyor ya. Uyanık. Aşağıdan da bot sıkıp duruyor. Lan oğlum. Neredesin? Neredesin hani? Göster bakalım kendini.
Ses var, görüntü yok. Evin içinde mi? Evet, gördüm birisini. Eve girdi. Öteki de orada olmalı galiba. İki bot karşı karşıya geldi. Hadi bir görüntü ver. Çok güzel. Yere atlamadan en azından öldürmüş olduk onu. Bir diğeri hala orada ama okunu da bitirdik. Hala gözükmüyor. Heh, gördüm, ayaklarını gördüm. Hadi. Doldur hadi şu mermiyi. Bazen böyle gecikme oluyor. Mermiyi doldururken daha sonra bazen değil. Sanırım bu silahta hep oluyor. Çok gecikmeli dolduruyor. Sırf bundan dolayı bazen maç kaybettiğim de olabiliyor. O da sinir bozucu bir şey tabii. Şu an ses yok herhalde artık. Düşmanların hepsini bitirdik burada. Arkadaş da yakın gibi gözüküyor. E tabii biz düşmanları bitirince artık arkadaş da yaklaşıyor galiba yanımıza. Çok erken geldim be oğlum. Bakalım bunda ne var. Biraz malzeme toplayalım bunlardan da. Şurada güzel iki seviyeli. Biraz mermi. M dört yüz on altı arıyorum bir bakıma. Genelde onu kullanıyorum maçlar esnasında. Gerçekten güzel silah diğerlerine kıyasla. Yani hem yakın mesafe oynayabiliyorsun hem uzak mesafe. Drop'u da yakınımıza attı bu arada. Şuraya da bir bakayım. Bizim bu botçuklar ne getirmiş ona bir bakayım. Ardından hemen drop tarafına doğru koşacağız. Umarım birileri gelir de biraz daha aksiyon olur. Evet. altı x'imiz var. dört x, dört x'i aslında belki şey denk gelir. E, D P gelir. dört x'i D P'ye takarız, öyle oynarız. Bu haritada bazen D P'yi e, keskin nişancıya tercih ediyorum açıkçası. dört x'i taktım mı süper. Evet, drop'a gidelim. Şu an görüntüde kimse yok. Kimseleri göremiyorum. Drop'u alsak da sonra millet gelse ya. Çok güzel olur öyle. Süper olur, şahane olur. Hala görüntüde kimse yok. Aha, aha, bir uyanığın birisi geldi. Vay arkadaş, hemen arkasına gizlendi. Görüntü şeyi vermedi yani. Bomba atsak pat, patlatır mıyız acaba onu? Deneyelim. Denemek bedava. Hop.
Allah Allah. Ona bayılması mı lazım bu? Yuh ya. Bombaya direndi adam ya. Ama arkadaşı da yukarıdan sıkıyor. Of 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 of. At yere kendini. At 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 at. At. Cam bas, cam bas, cam bas. Güzel. En azından görü-, görüş açısı vermedik adama. Yoksa çok rahat bir şekilde oradan bizi... Ha, bu da yerimizi söylüyor tabii. Uyanık. Çok rahat bir şekilde bizi vurabilir. Ses mi alıyorum? Evet. Ses geldi. Ona da başkaları baskın yaptı ama bir tanesi de sis attı buraya. Ha, arkadaşını herhalde kurtarmak için sis attı. altı x de buna gitmiyor ki arkadaş. Oha, oha. Lan son anda kendimizi yere atmasak kafadan vuracak herhalde bizi ha. Allah'tan burası tümsek. Demek sizsiniz bana sıkan ha. Az sonra görüşürüz oğlum sizinle. Görüşeceğiz lan. Ama buradakiler kim? Yuh. Gelen gelene. Gel baba gel. Batan geminin malları bunlar. Gel. Hop. Götürürüm işte sizi böyle. Suriyeli miydi lan bunlar yoksa? S Y R diyor. Galiba Suriyeli gençlerdi. Neyse lobiye gitsinler. Biraz orada beklesinler. Nargile içsinler arkadaşlar. Evet. Diğerleri hala orada. Birbirini sıkıyor onlar. Galiba evet. Birbirlerini sıkıyorlar. Bundan istifade edip acaba alabilir miyim onları? Hadi be. altı x de olmuyor arkadaş ya. altı x de bu silahı çok sekiyor. üçe indirsek. Aha. Abi adam görür görmez sıkıyor ya. Ki normalde olan da bu da. Yani demek istediğim adam hemen görür görmez hepsinde isabet ettiriyor neredeyse. Şu tarafa doğru gidebilir miyim acaba? Burada çok beklersem açık alan. Her an birisi arkadan gelir. Şişler vallahi. Şu tarafa doğru bir kaçalım bakalım bir. Görüş açısı vermeden. Lan oğlum sizden kurtulamayacak mıyım ben? Ha, o oradakiler değil mi? Evet evet geliyorlar. Gelsinler gelsinler güzel. Açıktalar bir de. En sevdiğim. Hop. Şunu gördük. Güzel. Gelsin arkadaşı da gelsin. Bitirdim şunu. Abi. Güzel. Tek kaldı. O da gitti. Hell Cafer. Hell. Götürdük ama bu sefer canımız bayağı az. Umarım alan çok fazla vurmaz.
Hemen bir kit bulmam lazım. Şart arkadaş. Yoksa bu oyunda hayatta kalmam biraz zor. Kit bulup ardından araba varsa arabayla buradan uzaklaşmam gerekiyor. Hadi oğlum bir kit ya. Şuralarda bir kit olsun. Bir tane olsun bizim olsun. Geriye aldık. Bizim arkadaşın olduğu taraf bayağı bir hareketli gibi. Hı, indirdiler onu da. Lan oğlum o kadar uzağa gittin. Tabii ki indirirler ve ben de sana yardım edemem. Yanımda olsan yapacak bir şey yok. Bu canla onların üzerine gidemem kesinlikle. Baskın da yapamam. O yüzden şuradan yukarıya doğru yardıracağız. Ah ulan kit. Söyleyin lan bir kit ne kadar, kaç para lan? Umarım görmez bizi. Şurada bir araba var yalnız. Ya şu ölmüş kişilerde sandıklarda var mıdır acaba kit? Güzel, süper. Kiti bulduk arkadaşlar. Biraz daha rahatız. Şunda ne var? Oo, süper. Malzememizi, malzememizi topladık. Bu çok iyi oldu. Kar doksan sekiz de var. Alırız bir dal. Evet. Malzeme de... Aha, ses. Ses, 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 ses. Oha. Meğerse adam buradaymış ya. Yuh ya. Kaçırdık adamı. Ha, gördüm adamı. Hamster. Hamster. Yallah. Arkadaşı onu indirdi. O nasıl isim lan? Evet, iki kişi daha. Onu... Ulan bir tutturamadık ya adamı. Ne kadar şanslı bu adam ya. Tepe mi var acaba orada? Bazen gözüküyor ya. Adamlar gözüküyor fakat tepe önlerinde olduğu için vuramıyorsun ne kadar sıksan. Ha, gördüm tamam. Hah. Ha işte bir tane yedik. Bir tane yedi ama biz de yedik tabii. Güzel. O taraftan saldırdılar onlara. Şunu killini çalayım bari. Hadi be. Çalamadık.
Ne tutturamadık be arkadaş ya. Alanda geliyor. Girmem gerek. Şuradan bir yardıralım bakalım sağ taraftan. Çünkü onları da sağ taraftan birileri sıkıyordu. Belki arkalarından güzel güzel sıksınlar onların. Yerleri belli olsun en azından. Şu an en sevdiğim bölüm. Bunlar birbirleriyle çatışırken bunları arkalamak. on numara beş yıldız bir aktivite. Şöyle görmeden sağdan şu tepenin oraya çıkarsam çok güzel olacak. Oradan görürüm herhalde ya. Bakalım, gayet yakından geliyor ses. Gördüm, gördüm, gördüm sizi. Ona mı sıksam, ona mı sıksam? Hop. Aldım onu. Tekrar onu da kafadan götürdüm vallahi. on üç kilimiz var şu an. Tek kişi kaldı. O da amansız bir şekilde sıkıyor. Oha, bomba da attı. Ee, gelmeyeceğim oğlum sen oradan. Geleceksin mutlaka. Bir bomba fırlattık bakalım ne olacak. Yuh ya, bombayı fırlattık, adam öne gidiyor ya. Hmm. Artık bombamız da kalmadı. Bu sefer bomba atma sırası onda. Biz hakkımızı kullandık. Faydalı olamadı. Artık adama kaldı galiba bomba işi. Hafif görüntü veriyor. Çıkmamı mı istiyor? Hadi. Haydi bismillah. Oha ya. Olmaz ki arkadaş ya. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik.